Üstüne beton örtülmüş olan mesele çözüm süreciyle halletmeye çalıştığımız meseleydi. 90 yıllık süreçte önce siyasi olarak büyük gerilimlerin yaşandığı, red, inkar ve asimilasyon politikaları üzerinden Türkiye toplumunun bir kısmının yok varsayıldığı bir süreci geride bıraktık. Maalesef bu süreç içerisinde 30 yıllık süre içerisinde Türkiye'de 50 bin insan öldü. Silahlı mücadele döneminde. Ve bu 50 bin insanın 7 bin tanesi de şehitlerimiz. Ayrıca Türkiye 1.2 trilyon dolar maddi kayba uğradı. Terör dolayısıyla. Ve görüyorsunuz bölgeyi. Bölge her gün biraz daha etnik ve mezhebi çatışmalar üzerinden maalesef kan gölüne döndürülüyor. İnanın dün bir uluslararası konferans dolayısıyla ifade ettim. Birinci Dünya Savaşı'nın 100. yıl dönümü dolayısıyla uluslararası bir konferans vardı İstanbul'da, burada, orada da ifade ettim. Bir asır evvelki oyun inanın ki aynen oynanıyor. Koskoca Osmanlı Cihan Devleti yıkıldı. Osmanlı Cihan Devleti'nin yıkılmasını sağlayan temel mesele etnik fitnenin körüklenmesiydi. Balkanlarda 10 yıl içerisinde sen Arnavutsun, sen Boşnaksın, sen Türksün, sen Makedonsun diyerek, bu sen Bulgarsın, sen Sırpsın diyerek 4 asır, 5 asır boyunca en ufak bir mesele çıkmadan bir arada yaşamış olan Balkan toplumları 10 sene içerisinde darmadağınık edildi. Aynı şekilde Yemen isyanlarından Hicaz isyanlarına kadar olan bölgede Filistin'deki gelişmelerle birlikte koskoca büyük bir coğrafyada insanlar etnik kimlikler üzerinden birbirlerinden ayrıştırıldı. Sonra galip devletler Çanakkale'de Deniz Savaşı'nda aşamadıkları, arkasından Kurtuluş Savaşı'yla birlikte asla mağlup edemeyeceklerini gördükleri koskoca Cihan Devleti'nin bakiyesi olan bu toprakları 5 milyon kilometre karelik Osmanlı mirasını masaya oturdular. Divanın oturduğu gibi cetvelleri aldılar, haritaları aldılar. Cetveller üzerinde onlarca yeni devlet kurdular. Hiçbir devleti bir diğerinden ayıran sınır tarihsel bir gerçeklik üzerine oturmadı. Yetmedi, kesmedi. Bir asırdır Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki Sykes-Picot denilen o düzenin, yani iki diplomatın çizmiş oldukları o haritalardan oluşan Orta Doğu düzeninin ne kadar kanlı bir senaryonun parçası olduğunu bugün daha iyi görüyoruz. Şöyle ta geniş coğrafyamıza bakın. Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Lübnan'da. Şimdi dün Yemen'de 150'ye yakın insan öldü. Hem de adı Müslüman olan bir takım terör şebekeleri tarafından. Hem de bir cuma günü camiye atılan bombalar ya da camide patlatılan insan bombalar, intihar bombacıları vasıtasıyla oldu. Şimdi mezhep ve etnik yapı üzerinden böldükleri yetmiyor, bir kere daha bölecekler.
Suriye, Irak'a üzülüyoruz, Irak fiilen üçe bölündü diye. Sünni bölgesi, efendim işte Şii bölgesi ve Kürt bölgesi. Suriye'nin haritalarını bu kendi ilgi şeyimiz olduğu, görev alanımız olduğu için biliyorum. Her hafta o haritalara bakıyoruz. İstihbaratın ve askeriyenin hazırladığı haritalara. Suriye inanın 3'e değil, 33'e değil, 103'e bölünmüş vaziyette. Köy köy, kasaba kasaba, kent kent bölünmüş. Bir tarafta Özgür Suriye Ordusu, bir tarafta IŞİD, bir tarafta rejimin güçleri, bir tarafta başka gruplar. Dünya seyrediyor, kılları kıpırdamıyor. Aman ne güzel, Orta Doğu'da insan bedava zaten. İslam dünyasında insan bedava. İnsan kanının, insan canının hiçbir değeri yok. Yemen'de ne oldu da daha yeni, dün denecek kadar yakın bir zamanda hatta Birleşmiş Yemen'den övünen Yemen halkı bugün hangi gerekçeyle Sünniler ve Şiiler diye birbirlerine girdi? Hem de Yemen'deki Husiler diye şimdi ayrı olarak gösterilen Şiiler Zeydi mezhebine mensuptur ve mezhep olarak, itikat olarak da Sünnilerle aralarında hemen hemen hiçbir fark olmayan insanlardır. İbadetleri anlamında söylüyorum. İnançları anlamında da. Şimdi yeni bir senaryo. Etnik ve mezhebi olarak bölgeyi mümkün olduğu kadar bölüyorlar. Mısır siyaseten ikiye bölündü. Libya fiilen ikiye bölündü. Ve bütün İslam coğrafyası maalesef yeniden cetveller, Osman Bey hoş geldiniz. Yeniden cetveller konularak bir kere daha bölünmeye çalışılıyor. Erol Bey bıraktı, sadece bir cümle oradan ilave edeceğim. Efendim şimdi Türkiye'de çözüm süreci nereden çıktı diyenlere şunu söylüyorum. Eğer Türkiye bu çözüm sürecini başarıyla sona erdirirse, bu sadece Türkiye'nin başarısı olmayacak kardeşlerim. Bu kadar dağılmış bir coğrafyanın umutlarını yeniden yeşertecektir. 30 sene silahlı çatışmadan sonra, 50 bin insanın ölmesinden sonra, bu kadar uluslararası iç ve dış faktörlerin beslemesine rağmen eğer Türkiye terörü, silahı ilânihâye toprağa gömmeyi başarırsa bütün dünyaya şunu göstermiş olacak. Ey ahali, ey Orta Doğu halkları, ey insanlık, 2015 yılında bu kadar çok geçmiş, kanlı bir geçmişe rağmen bu ülkenin insanları barış ortamında bir araya gelebiliyorlar. Bu ülkede zaten 1100 senedir kardeşçe yaşamış olan Türkler ve Kürtler kıyamete kadar yaşayacakları kardeşliklerini bir kere daha ilan ediyorlar. Bunu inşallah gerçekleştireceğiz. Bizim bunu gerçekleştirmemiz, inanın ki Suriye'nin falanca ya da filanca köyündeki hangi mezhepten meşrepten olursa olsun Suriye halkına da umut olacaktır. Irak halkına da umut olacaktır. Yemen halkına da umut olacaktır. Demek ki birleşilebiliyormuş. Demek ki problemler geride bırakılabiliyormuş. Demek ki en Aşılmaz zannedilen sorunlar aşılıyor ve insanlar bunları demokrasi, insanlık çerçevesinde bunları çözebiliyormuş. Hatta şunu söyleyeyim, bugün Ukrayna krizini çözemeyen dünyaya karşı da verilecek en büyük cevaplardan birisi olacaktır.
Zaten yok diyorlar. İki tane Allah'a ekliyorlar.
Evet, Türkiye bu anlamda Türkiye gerçekten böylesine önemli sorunu çözebiliyor ve bu sorunu çözebilecek gücü, performansı ortaya koyuyor.
Ondan sonra.
Ben bu anlamda inşallah bu Nevruz'daki gelişmelerle birlikte, bu açıklamalarla birlikte, bundan sonraki süreçle birlikte en kısa zamanda Türkiye'de toprakların kıyamete kadar, silahların kıyamete kadar toprağa gömüleceğine inanıyorum. Çünkü şunu söyleyerek sözümü bitireyim. Bunlar Sykes-Picot'u ta bir asır evvel yaparken şunu düşündüler. Orta Doğu'nun dört temel halkı etnik olarak Türkler, Araplar, Kürtler ve Persler, İranlılar. Orta Doğu'nun iki temel mezhebi Sünniler ve Şiiler. Bu 100 sene içerisinde çeşitli seferler bunları denediler. Başka ülkelerde denediler. Bu insanları, bu farklılık, bunlar iki fay hattı. Bu fay hattını açarsak Orta Doğu'yu o fay hattının içine gömeriz zannettiler. Allah'a çok şükür Türkiye bu oyunu bozmak iradesini ortaya koydu. Eğer şu olsaydı, bakın bugün bile aslında Suriye'de bu kadar kan akıyor, bu kadar kamplaşmalar olmasına rağmen, bugün de bile asıl olan Esad rejimini alın, bir barış getirin, orada Nusayrilerle Sünniler arasında bir sorun yoktur. Aynı şekilde bugün Yemen'de Husiler ve diğerleri arasında bir çatışma gibi gösterilen şey aslında bir yönetim krizinden ibarettir, bir demokrasi eksikliğinden ibarettir. Dün aralarında sorun olmayan insanlar yarın düzgün bir yönetim kurduğunuzda yine birlikte barış içinde yaşayacaktır. 30 senedir Türkiye'de silahlı çatışmayı besleyen özellikle dışarıdaki kaynaklar hep şunu istediler. Bu memlekette bir Türk-Kürt kavgası çatışması çıksın, bir mücadele çıksın. Sağ sol çatışması da buydu. Bir zamanlar Alevi-Sünni çatışmasıyla yapmak istedikleri de buydu. Ama şuna asla muvaffak olamadılar. Türkiye'de ne bir Türk-Kürt çatışması ne Alevi-Sünni çatışması çıkarmayı başaramadılar. Eğer 30 yıldır devam eden silahlı terör örgütüyle birlikte devam eden süreç Türklerle Kürtler arasında derin bir çatışma olsaydı zaten bugün çözüm sürecinden bahsedemezdik. Bu eski Türkiye'nin anlayışıyla vatandaşları arasında bir kavgaydı. Nasıl bir takım red, inkar, asimilasyon politikaları üzerinden bir takım vatandaşlarını ayrıştırıcı politikalar uygulandıysa, örneğin başörtüsü yasağı ve katsayı yasağı üzerinden de dindar vatandaşları ayrıştırıcı bir takım politikalar uygulandı. Şimdi bunların hepsini düzeltme vaktidir. Yeniden bunları bütünleştirme vaktidir. Bize atalarımız siyaset için birkaç şey öğrettiler. Bunlardan sadece birisini söyleyeyim. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Devleti yaşamasının yolu insanı yaşatmaktır. Şimdiye kadar devleti yaşat ki devlet güçlü olsun felsefesiyle Türkiye yönetiliyordu. Şimdi diyoruz ki güçlü Türkiye'nin yolu güçlü bireyler üzerinde oturmuş olan güçlü sağlam bir Türkiye'den geçiyor. Demokrasisiyle, ekonomisiyle, siyasetiyle, hukuk sistemiyle. Bunu Allah'ın izniyle hep beraber sağlayacağız. Sivil toplum bunun en önemli paydaşlarından, ayaklarından birisi olacaktır. Ve bu anlamda yapacağınız her türlü çalışmalara da sonuna kadar destek olacağımızı ifade ediyorum. Bir kere daha çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kongrenizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Aydınlık yarınlar diliyorum.
Devlet Başkanımız ve Başbakan Yardımcımız Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye bu güzel konuşmalar için divan ve tüm PESİAD üyeleri adına çok teşekkür ediyorum. Efendim, kısa bir plaket törenimiz olacak ama izin verirseniz İstanbul Ticaret Odası Meclis Başkanı sıfatıyla yeni dönemdeki beklentilerimizi içeren çok kısa bir iki başlığı da bu vesileyle size arz edeyim. Ondan sonra hazır bu fırsatı bulmuşken ondan sonra size plaketlerinizi sunalım efendim. Bizler Pendik'in üretenleri, Türkiye'nin üretenleri olarak İnşallah bu seçim dönemini başarıyla atlattıktan sonra önümüzde gerçekten sıkıntısız Türkiye'nin tekrar ayağa kalkıp atılım hamlesi yapabileceği bir dönem olduğunu beklentisi içindeyiz. Bu dönemde mutlaka üreticinin, yatırım yapanın, istihdam oluşturan insanların önünün açılacağı, onların üzerindeki yüklerin azalacağı, onların makbul yatırımcı, makbul vatandaş durumuna geleceği yeni bir dönemin beklentisi içinde olduğumuzu ifade ediyoruz efendim. Yine İstanbul'un sanayicisi, yatırımcısı ve vatandaşı olarak bu ülkenin vergi gelirinin %45'ini toplayan bir şehrin vergi gelirlerinin sadece 3,9'unu harcamayı çok da içimize sindiremediğimizi, inşallah önümüzdeki dönemde İstanbul'un Türkiye'ye sağladığı bu yüksek vergi gelirlerinden daha yüksek pay alması konusunda beklenti içinde olduğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. İşverenimizin hukuk karşısında önümüzdeki dönemde hep mağdur olmayacağı, adaletli bir davranış şekliyle karşı karşıya kalacağı bir dönem beklentisi içinde olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Artık Türkiye'deki çalışanlar gerek beyaz yakalı gerek mavi yakalı eski mağdur, cahil, sıkıntılı bir şey bilmeyen insanlar durumda değil. Hepsi konularına son derece vakıf insanlar ve maalesef şu anda Türkiye'de iş hayatındaki barışın daha iyi bir noktaya taşınması konusunda iş alemin beklentilerinin dikkate alınacağı bir dönemin beklentisi içindeyiz. Sayın Başbakan Yardımcım, biraz evvel inovasyon, Ar-Ge bir takım konular gündeme geldi. Bu konuda özellikle hükümetimizin son dönemde yaptığı açılımlardan, yaklaşımlardan son derece memnunuz, müteşekkiriz. Bunun yanında biz Ar-Ge teşviklerimizi kullanırken, bu konuda bir takım avantajlar sağlarken ertesi gün maliye yetkililerinin kapımızı çalıp siz bunları kullanamazsınız, bunları haksız yere kullanıyorsunuz ve bu konuda müsaade edilmeyen kazançlar elde ediyorsunuz diye ne olduğunu şaşırdığımız durumlarla bizi karşı